Benim adım Zehra'yım. Size adı ne?
Kaç yaşındasın Zehracığım?
Size dört.
Aferin. Arkadaşlara sor.
Arkadaşlar video nasılsınız?
Nasılsınız? Videoma ilk evet abone olun ve like yapın.
Videomu unutmayın. Bize onu abone olun, onu unutmayın.
Like yapın.
Like.
Evet, şimdi başlıyoruz. Zehra ile bir saklambaç oyunu oynayacağız. Değil mi Zehracığım?
Hadi, hadi kalk.
Ben ona kadar sayacağım. Sen de saklanacaksın.
Tamam.
Tamam, başlayalım. Bir, iki,
Üç,
dört, beş, yedi, sekiz, dokuz ve on.
altı,
Hadi arkadaşlar, bakalım Zehra nereye saklandı? Acaba burada mı saklandı? Yoksa burada mı? Aa. Yoksa nereye saklandı acaba? Zehra neredesin? Zehra neredesin? <gasps> Aa, duydunuz mu arkadaşlar? Bu ses ne acaba? Zehra! Zehra! Aa, evimizde kedi mi var yoksa arkadaşlar? Ay ben korktum ama. Pisi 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 pisi. Pisi. Aa, işte bu Zehra. Seni bu seni. Bulduk işte. Sobe yapalım. Sobe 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 sobe. Sobe yaptık. Bir daha saklan, tamam mı?
Tamam.
Ya da sen say, biz saklanalım. Evet, yaşasın. Git oraya hadi. Gözlerini kapat ve say.
Bir, iki,
Biz de saklanalım arkadaşlar. Hayır, say say. Biz de saklanalım. İşte bu bizim mutfak. Biz de saklanalım burada. Zehra. Sus. Ses çıkarmayalım. Bizi bulmasın. <laughs> Zehra bizi bulsana. Zehra. İşte geliyor. Bizi buldun mu? Sobe yapalım. Kaç, kaç, kaç buradan, ben sobe yapacağım. Kaç buradan, kaç buradan. Aa, aa. <laughs> Kaybettik işte ya.
Hadi.
Aa.
Sıra bende.